1915 Siper Canlandırması, Çanakkale Muharebeleri Sıhhiye Müzesi, Hilal-i Ahmer Hastanesi Canlandırması bu alanda bulunuyor. Burası da Eceabat ilçesine bağlı Alçıtepe köyünde yer alıyor.
Hazır tutanın siperinin ileride olduğunu söyledi. Karargahın hemen ilerisinde sol tarafta kazma kürek sesleri işittim.
Gişelerden içeri girildiğinde ilk olarak siperlerin olduğu alana giriş yapılıyor.
Usul bir siper tünelinin en ucunda büyükçe bir tünel Cephe gerisindeyken işitmiştim.
Siperlerin olduğu bölüm de 330 metre uzunluğunda ve 12 bölümde oluşuyor.
Zonguldaklılar getirilmiş lağım tünellerini kazmak için.
Burada da çok güzel bir seslendirme alanı yer alıyor ve gerçekten de çok güzel yapılmış.
Ecdadımızın zamanın Belgrad önlerinde bile muazzam lağımlar açtığını hep duyar. Lağım tünel... Bir anda yer gök sarsıldı. Lağım karşı siperde öyle bir patladı ki toprak minare boyu kalktı. Patlamanın ardından kulaklarımızın çınlaması devam ederken birden sağ tarafta kalan siperimizden neferlerimizin Allah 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 seslerini duyduk. Tüylerim diken diken oldu. Kahraman arkadaşlarımız taarruza kalkmıştı. Hemen o sipere doğru koşmaya başladık. En önde siper merdiveninden çıkmış bir yiğit korkusuzca karşı sipere doğru koşarken süngünün parıltısı gözükmekteydi. Arkasındaki takım arkadaşları da onu takip ediyor. Herkes siperden çıkmak ve düşmana saldırmak için sabırsızlanıyordu. Allah Allah sesleri her yerde inliyordu. Düşman Türk'ün gücünü şimdi görecek. Siperde hemen arkamızdaysa bir nefer ön cepheye gönderilmek üzere cephane sandığını taşıyor. Hemen ona yardıma koştuk. Cephaneyi taşıdığı sipere gelmiştik. Aman yarabbi, bu nasıl bir kıyamettir? Siper dağılmış, yıkılmış, her yer ateş ve duman içinde. Sağımda solumda geciler, her yer kan revan içinde. İnsan insana bunu nasıl yapabilir? Bir el omuzumdan tutup beni kendime getirdi. Çabuk Sıhhiye'ye yardım et. Kendine gel, acele et.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.
Eşhedü en la ilahe İllallah.
İçimdeki öfke ve intikam duygusu gittikçe artıyor. Bir an evvel siperde taarruza çıkmalıydım. Katılacağımız kıtaya yaklaşmıştık. Hemen şu ilerideki siperde olmalıydı. O siperi ararken hemen solumuzda kalan siperde Yıl 1915. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı, Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızdan olan siper askerlerin siper hattına doğru ilerliyor.
Siper canlandırma alanında çıktığımızda bugünkü Kızılay ismi verilen Hilal-i Ahmer Hastanesi canlandırma alanına bu sefer giriş yapıyoruz.
Siper hattına doğru ilerlerken cephenin
Bu bölümde de o günkü şartlarda savaşın bulunduğu yerde yaralananların bu alana getirilip burada tedavi edildiğini biliyoruz.
Donanmasında bulunan
Burada ne şartlarda getirildikleri ve neler yapıldığını işte gördüğünüz bu canlandırma alanında birebir gösteriliyor.
ve yeni görevli
Eşhedü enne Muhammed.
Sıhhiye! Dayan yardıma geliyorlar.
Bu kısımdan geçtikten sonra binaya giriş yapacağız. Bina içinde yerdeki sarı okları takip ederek geziyoruz. Bahçedeki alan kısmı çıkışını kesersiniz.
Bu bölümden sonra da işte bu binaya giriş yapıyoruz. Burası da Çanakkale Muharebeleri Sıhhiye Müzesi. Çanakkale Savaşları'nda o dönemde çok önemli görevler yapmış bir bina burası. Sonradan restore edildi ve çok güzel bir müze haline getirilmiş. İki kattan oluşuyor ve buradaki müzeye konulan o günkü şartları çok güzel anlatan bir yer ve buranın da muhakkak gezilmesi gerekiyor.
Düşmandır yandı. Düşmandır yandı.